Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için oldukça az malzemeyle hazırladığımız, tepsilere sığmayan, yumuşacık, puf puf, mayalı, peynirli poğaça tarifi hazırladım. Tarifimi tüm detaylarıyla sizlerle paylaşmaya özen gösterdim. Sizler de bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip daha fazla kişiye ulaşabilmem için sevdiklerinizle paylaşırsanız, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Dilerseniz sizleri ilk önce poğaçamın görseliyle baş başa bırakayım. Daha sonra tarifime geçiyor olacağım. Tarifimiz için uygun bir yoğurma kabına iki su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Sütümüzün üzerine bir paket yaş mayamızı elimizde ufaltarak ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra yarım çay bardağından biraz az olacak şekilde toz şekerimizi de ekliyoruz. Maya, süt ve toz şekeri karıştırıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekleyelim. Kontrollü bir şekilde un eklemesi yaparak hamurumuzu ilk önce bir spatula ile bütünleşmesini sağlıyoruz. Daha sonra elimizle yoğuracağız arkadaşlar. Ben bu tarif için toplamda altı altı buçuk su bardağı kadar un kullandım. Ama ununuzun kalitesine göre, koyduğunuz malzemelerin azlığına çokluğuna göre ölçü artabilir veya azalabilir. O yüzden ununuzu her zaman kontrollü bir şekilde ekleyin. Unumuzun üzerine bir buçuk dolu tatlı kaşığı tuzumuzu ekledik. Tuzunuzu her zaman unun üzerine ekleyin arkadaşlar. Bu sayede mayanız sönmeyecek, daha güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi kontrollü bir şekilde un eklemesi yaparak hamurumu elimle kıvam alana kadar yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel, o kadar puf puf poğaçalarınız olur. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini kapatalım ve yaklaşık yarım saat kırk beş dakika oda ısısında mayalanmaya bıraktık. Mayalanan hamurumuzun havasını gördüğünüz gibi aldıktan sonra masamızın üzerinde silindir haline getiriyorum. Ve istediğiniz büyüklükte parçalar yapabilirsiniz. Ben ortalama seksen beş gram kadar ayarladım. Bakar mısınız hamurumuzu ne kadar güzel yoğurduk. Gözenek gözenek şahane oldu. Parçalara ayırdıktan sonra bu şekilde dıştan içe doğru katlayarak bezeleme işlemini yapıyoruz.
Bezeleme işlemini de yaptıktan sonra üzerine bir poşet yardımıyla örtelim arkadaşlar. Biz diğer e, poğaçalarımızı hazırlarken kabuk tutmasın. Bu sayede daha güzel olacaktır. Benim bu şekilde bir aparatım vardı. Siz, e, sizde bu şekilde bir aparat yoksa bıçak yardımıyla da e, bu şekilde çizikler atabilirsiniz veya yuvarlak olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben içerisine biraz lor peyniri, çok az kaşar peynir ve biraz da maydanoz kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Maydanoz sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama lor peyniri veya beyaz peynir kullanacaksanız çok az miktarda kaşar peyniri de eklemenizi tavsiye ederim. Lezzetini inanın katlıyor. Poğaça hamuru gerçekten çok güzel, yumuşacık bir hamur arkadaşlar. Puf puf oluyor, kabarmalara doymuyor. İsterseniz içi boş olarak da hazırlayabilirsiniz veya patatesli olarak da yapabilirsiniz. Veya yuvarlak, ben aparatla uğraşmak istemiyorum diyorsanız içini e, peynirini koyduktan sonra yuvarlayarak da şekil verip tepsiye dizebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Poğaçanızı yaparken e, mutlaka sütünüzün ılık olmasına dikkat edin. Çok fazla kaynar veya ılıktan biraz daha soğuk olursa istediğimiz gibi mayalanmaz. Bu da yine aynı şekilde poğaçanızın lezzetini etkiler. Havalar sıcak olduğu için zaten e, inanın yarım saatte hemen mayalandı. Ve mümkünse e, çok fazla un koymayın. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Hafif ele yapışır bir kıvamda olması poğaçanızı fırından çıktıktan sonra da aynı yumuşaklıkta kalmasını sağlayacaktır. Bütün poğaçalarımıza şeklini verdikten sonra yumurta sarısını üzerlerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Dilerseniz yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya bir yemek kaşığı kadar süt ekleyebilirsiniz. Hem parlaklık verecektir hem lezzetini etkileyecektir. O yumurta kokusunu biraz alır arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ben tepsi mayası vermedim arkadaşlar e, poğaçalarıma. Dediğim gibi havalar da sıcak olduğu için zaten hemen şekil verirken bile e, kabarıyorlar. Üzerine çörek otu serptikten sonra yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fanlı fırında poğaçalarımı üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız nar gibi kızardı. Ben fanlı fırın e, kullanıyorum arkadaşlar. Ama siz fırınınızın ayarını kendiniz daha iyi bilirsiniz. İsterseniz fansız fırında da poğaçalarınızı pişirebilirsiniz.
Poğaçalarınız fırından çıktıktan sonra mutlaka ilk sıcağı çıkana kadar üzerine temiz bir bez örtmenizi tavsiye ederim. Bu sayede daha yumuşak olacaktır. Ve çok fazla fırında tutarsanız da e, poğaçanız sertleşir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz e, lezzetini etkileyecektir. Hemen sizler için servise hazırlıyorum. Görüntüsü, şekli, lezzeti şahane. Az malzemeyle bir tepsi dolusu puf puf mayalı poğaçalarımız servise hazır. Hemen sizlere içini de göstermek istiyorum. Bakar mısınız, yumuşacık. Dediğim gibi şeklini istediğiniz gibi verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın içi gözenek gözenek. Bu poğaçanın lezzetli olmaması imkansız. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Lezzetine güvendiğim, emin olduğum tarifleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Sizler de bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip daha fazla kişiye ulaşabilmem için sevdiklerinizle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.